Var.
Ne için? Ama ne için? Sebep ne?
Oha, hemen kanalın ismini veriyorsun. Ver lan kanalın ismini.
Ya sorun yok.
Kaptanhane. Bakıyorum hemen.
Tamam bekle, ben de bak. Benim telefon nerede lan?
iki binlik mi?
Ne yapıyorsunuz bakayım gençler? Yok, size demedim.
iki binlik olan mı?
Benim ufaklıklarla konuşuyordum. Ee, ne haber?
Orada.
İyi, tamam.
Sen şu an bizi YouTube'a mı açacaksın?
<laughs>
At.
Şey Gekko arkadaşlarına hava atacakmış da kaptanhanenin videosu açtım.
İyi oynamam lazım bir dakika.
Benim de.
Bak kötü oynadığımız yerleri kırp, tamam mı?
Oğlum sen niye konuşmuyorsun? Mikrofon mu yok?
O telefonu nereden aldın?
Bende de telefon var.
Düşman görüldü.
Tüm füzeler ateşlendi.
Silah var. A'da düşman var. Uza bakalım. Dolduruyorum.
Sage Link'te altmış yemiş.
Kalmadı.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
YouTuber'ayım.
Seyircilerine odaklanın. İyileşmelerini engelleyelim.
Bana alabilecek var mı acaba?
Bir şey olmaz, gelişirsin.
Senin mikrofonun yok mu? Tejo.
Harbi oğlum sen niye konuşmuyorsun?
Nasıl ünlüsün oğlum sen? Konuşsana.
Ne demek utandım?
Nasıl utandım?
Utanamazsın.
Konuşacaksın.
Biz samimi insanlarız ya.
Konuş. Evet biz çok samimi.
Evet.
Konuşacaksın oğlum. Kaç yaşındasın?
Konuşmazsan evine gelirim.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
Anasını abi.
Ne? Oha.
<laughs> Şaka mı lan? Abi gerçek mi? Korktum. Ana, ananı avradını sikeyim nereden geldi?
Küfür etme.
Basit.
Ha tamam o zaman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu.
Oğlum bu yoru ne yapıyor ya?
Kes şurayı kes.
Bizde bu
Bana alabilecek var mı acaba?
Silah lazım.
Bana alabilecek var mı acaba?
Abi konuş lütfen. Abi konuş hadi.
Canımsın.
Abi konuşsana.
Üstlerine çullandı.
Abi konuşsana.
Eyvallah abi.
Abi lütfen.
Abi harbi konuş.
Abi hadi konuş ya.
Konuş lan.
Odaklanma vakti.
Abi evli misin? Annem annemle aynı yaştalar.
<laughs> Oha.
Yemin ederim. Şey, konuşsana.
Abi açacaksın değil mi?
Konuş hadi. Hadi.
Ortada düşman var.
<laughs> Arkadaşlar hava atacak. <laughs> Abi konuş da. Abi lütfen.
Abi komiklik yapayım mı troll falan?
<laughs>
Az fırklara falan bak. <laughs>
Abi
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Dikkat, patlayıcı.
Şaşkın hazır.
Spike B'de.
Sıradaki gelsin.
Abi adamın biri gülmüş alıp bahçeye dikmişler. Bence komikti.
ben de ben düşünüyorum.
Son otuz saniye.
Tuvaletteki ona ne de?
Spike yerleştirildi.
Sifon.
Amına koyayım komik değil ama niye gülüyoruz?
Komik bu arada.
Ben yok. Yok ya. Sesim nasıl geliyor bu arada? Ananı sikeyim.
Odaklanıyorum.
Sesim nasıl geliyor?
Normal.
Abi şeylere bakacağım.
Normal mi?
Komik şeylere bakacağım bir durun.
Demen gerekiyordu ben. Oha abi ya. Sen olmasan da biz ne yapacağız? Jet rankın ne?
Yok.
<laughs> Tamam. Seviyen kaç?
Tüm füzeler ateşlendi.
Tek tabanca.
Aa, yüz kırk.
Ha, süpermiş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar.
Bana alabilecek var mı acaba?
Tüm paranızı harcayın işte. Fazladan birkaç short alın mesela.
Lazımsa fazla kredim var.
Komik söz bulamadım.
Bu iş böyle olmayacak.
Abi konuşsana. Vallahi gelirim eve gece.
Abi küçük su birikintisine ne denir?
Sucuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Odin almış terbiyesi.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Abi bu e, Odin alanın suratına bok kayar mı?
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Abi canlı yayında utanırım ben ya.
Oha abi.
Oha.
Yeah.
Koymuşuz.
Koymuşuz abi.
Abi sen konuşacaksın mı?
Konuş. Konu, konuş.
Vallahi gece evini basarım. Kara basanlar basar.
Karabasan. Karabasan değil karabasan.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bu eli almamız lazım ha.
Abi, abi ben senin sesini çok merak ettim.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Konuşur musun? Valla bak konuşmazsan konuşmazsan çok daralırım ha.
Lütfen.
Daral darıl da da aa!
Arka geliyorlar.
Kalmadı.
Reyna düştü.
Dolduruyorum. Gençleştim resmen.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Vur abi. Abi konuşsana. Abi konuşsana.
Hayır.
Abi.
Görüşürüz abi.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar, arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hayır. Oh my god.
Görüşürüz.
Sen de iyi bak.
Bye bye.
Oha.